Ah, sirke yak. Ah iyi, şansımıza sirkede yakın çıktık. <laughs> Şu yoksa görev bitmeyecek yani. Şu görev sinir ediyor beni. Görev adamıyım ben. <laughs> Evet evet, puan kasılıyor. Puanda, puandan yana sıkıntı yok da. Ben şeyi geç çözdüm. Aa, olayı geç çözdüm. Limeleyici yazıyor. Ben de birkaç gündür birkaç gündür oynuyorum. Bilgisayarı yeni aldım. Ondan önce oynayamıyordum. Çok düşük F P S veriyordu. Oynayamadığım için şeyi de kaçırdım yani. Olaylar nedir ne değildir. Mouse'un kablosu dolandı. Nedir ne değildir takip edemedim. Ee, oyun da Türkçe oldu. Yani Türkçe'ye döndürdü otomatik. Ben de sonra teşekkür ederim, sağ ol. Ben de sonra şey yapmaya üşendim. Dil değiştirmeye. Bakıyorum limeleyici ne limeleyici ne. Sonra okuyunca anladım. Biraz kafa Türk usulü çalışıyor klasik. Hiçbir şey okumadığın hiç okumayınca. Sonra bir okuyayım, okuyayım dedim limeleyicini. Öyle öğrendim oradaki silah olduğunu. Şimdi bir de ayıyla güreşeceğiz değil mi? Bu ayıya tek atar mı acaba? Acaba ben gibi rush atan var mıdır ya? Bu ayının rush sesi mi acaba? Yo. Aa! Götünü atınca yemiyormuş. Her gün yeni bilgi işte. Ve E de çalışmıyor. Kanama mı atıyormuş bu ya? Ne oluyor dayı? Sıkıntılı bir elemanmış ya. Dayı bir bekle, bir reload atayım ondan sonra yaparım.
Abi öl artık ya. Ha öldü. Şimdi şu aha burada. Bunu almam lazım benim. Tamam. Saydı mı? Saydı. E nerede silah? Almam lazımmış. Aha millet geldi. Arkadaşlar az bekleyin, bir reload atayım. Bu ne abi? Alacak mı eline iki saat? Silahı da çok kullanmadım. Az önce ilk kez oynadım. Drop'u ne kadar bilmiyorum. Şuradan atlayabiliyoruz mu? Ya sikeceğim şimdi ama. Bu ne oğlum, bu bozuk. Bu ne güçlü bir silah. Reload atmak lazım ama. Gerçi dokuz paraya aldık. İki kişi miydiniz siz? Oğlum ben niye kanıyorum? Abi ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Abi kanamayı durdurur musun? Hiçbir şey anlamadım bu işten. Siz iki kişi miydiniz? Abi bu silahlara bak adamdaki. Ver lan o. Abi siz biliyor musunuz oyunu ya? Ben anlamıyormuşum gerçekten. Silahlara bak. Allah yarabbim. <laughs> Şunda bounty var ya. Nasıl oluyor bounty? Nereden almış bu? Ha şeyden almış. Ver bakayım bunu. Neredesin sen? Bu makinenin sesi dışarıdan duyuluyordur ha. Bu dönüyor. O ne ya? Yok öyle bir şey. Aa mermisi bitti gene. Ben altı tane sıktım ya. Su sesi vermedim bu.
<laughs> Oğlum bu silah neymiş böyle? Çok eğlendim ama ya. Onun mermisi var mıydı? Ver bakayım mermisi varsa. Var mı başka? Aga bu neymiş? Nerf getirilmesi lazım dedin. Senin söylediğini şimdi anladım ben. Şimdi düştü. Bunu niye açamıyorum? Buna mermi vermiyorum. Tam cephane yenileme alabilecek durum yok. Oh. <laughs> Nasıldı ama? Çok iyi değil miydi? Abi hiçbir şey niye? Ha, param yok. Pardon, param yok. Param olsa alırım. Okey. Nerf gelmiş halime. <laughs> Şunları lootlayayım mı? Bakayım şu. Aha. Gelin gelin, bir siz eklettiniz. Şu herifi yakabilseydim iyiydi. Ha, çok mermim yok, dikkat etmem lazım. üç mermi. Aa, şeyi alabilirim. O mermileri atmıyordun değil mi? Yok, iyi. Size de geçmiş olsun abi o zaman. Bunlar da üç kişiymiş yalnız ha. Ölmem değil mi? Ya yapma abi ya. Nasıl kalkıyorduk hemen? F. Yakın değildim o kadar ya. Ayağına gitti ya. Şeyden, elindekinden korktum ya. Üst üsteler.
Hep rom atıyorsunuz lan. Bunu ne zaman sönecek bu ya? Demiyorlar da ha. Korkuyu saldım. Atacak bir şey de yok. Şunu atsam. Ha, adama gazı vurdum ya. O kadar kıpramıyor ki yerinde. Of, çok iyiydi bu ya. Lan diğerini kaldırdılar mı hiç bakmadım ha. Kaldırmamışlar. Ha burada. YouTube'a video atayım bak.